Şimdi Galata Wind Enerji AŞ'ye bakacağız. Şu anda 4.74 4.75 seviyelerinde hareket ediyor. Bugün en yüksek 4.80'e gelmiş. En düşük 4.74 seviyelerine inmiş. Kademe analizine bakacak olursak 1 milyon 388 bin alış, 2 milyon 469 bin satışla yoluna devam ediyor şu anda. Grafiğine bakacak olursak evet yatay bir şekilde devam ediyor şu anda. 4.74 seviyelerine devam ediyor. Dün arkadaşlar ben bununla ilgili 5 üstüne kolay kolay çıkarmazlar. Çünkü 30 Haziran'a kadar Doğan Holding 5 altından alış yapacak dedim. <laughs> Arkadaşların bazıları nereden biliyorsun falan dediler. Biraz kızmışlar. Arkadaşlar yani hani bu benim kendi yorumum. Yani kızmanıza gerek yok yani. Tamam eleştiriye açığım ama hani mantıklı geliyor mu size? Adam sizi 5 altından alış yapmaya devam edecek. Ama 30 Haziran'a kadar yapacak bir de bunu. Hani niye 5 üstüne çıkarsınlar yani 6-7 yapsınlar bir anda? Ya bence ya tabii hani yaparsa zaten hani iyi olur. Hem zararı olan zarar çıkar. Ben de mutlu olurum. İnşallah yapar diyelim. Evet arkadaşlar Galata Wind Enerji AŞ bu şekilde 4.74 seviyelerinde devam ediyor. Dün de bu seviyelerdeydi zaten. Hepinize iyi günler. YouTube'dan abone olup bildirimleri açıp gün ortası ve seans sonu videolarını takip edebilirsiniz. Ayrıca YouTube'un koyacağım linkte Twitter adresinden takip edebilirsiniz. Hepinize iyi günler.